Yemek okulumuza hoş geldiniz. Benim en sevdiğim bölümlerden bir tanesi başlıyor. Çok güzel bir meydan okumamız var. Bizim çocukluğumuzun Türkiye'ye McDonald's geldi dediklerinde böyle önünde kuyruklar oluyordu. Tabii sen o sırada Tunç ekmekte karbonhidrattın <laughs> ama ben o günleri hatırlıyorum. Böyle bir efsaneyi yaratan bir tane hamburger vardı. O da Big Mac. Yıllarca bu markayı böyle alıp götüren Big Mac'i evde çok daha ucuza, çok daha lezzetli ve büyük ihtimalle yani içindekini nelerin girdiğini de çok iyi bilerek bir parça da daha sağlıklı yapacağımızı tahmin ediyorum. Şimdi arayacağım Burak'cığımın telefonu. Doğruyu söylemek gerekiyorsa Burak Bey dünyanın en güzel ekmeklerini yapan adam McDonald's söylüyor. Birazdan arayacağız ama aramadan evvel sizden bir şey rica ediyorum. Kanalımıza lütfen abone olun. Abone değilseniz olmanız bizim için çok önemli. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bu dünyanın devam etmesi için gerçekten çok önemli. Artık başlıyorum. Big Mac rica edeceğiz. Menü olsun. 2 tane olsun o zaman. Büyük seçim olsun. 2 et değil 4 et de mi oluyor? 3 tane olsun o zaman. Bir tanesi 4 etli olsun. 67 lira 85 kuruş. Ne kadar zamanda gelir acaba? 60 dakika gözüküyor. Tamam, bekliyoruz. 60 dakika dediği için çok rahattım <laughs> falan diye. Hiç rahatlamıyorum, hiç rahatlamıyorum. Bu arada şöyle bir şey öğrendik. 4 köftelisi varmış. Önce köftesini yapacağız. Köftesi için gereken şeyimiz gayet az. 200 gram tek çekim kıymam var. Bu fazla fazla. Çünkü McDonald's'ın Big Mac ekmekleri biraz daha küçük. Bu hazır olan ekmeklerden aldık. Bunlar biraz daha büyük diye daha büyük yapmış olacağız. Dolayısıyla aslında bir hamburger 1,5 kişilik hamburger gibi olacak. Şimdi bir tane yumurta kırıyorum 200 gramlık kıymaya. Et çok sade bir et. O kadar sade yapmayı içim el vermiyor. O yüzden birazcık galeta unu ve yumurtayla lezzetini hafif toparlamak istiyorum. Bir parçada çok ince olduğu için etleri o kadar ince yapabilmek için birazcık eti hızlı çürütmem gerekiyor. Onun için de yarım çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Biraz karabiber, çok eklemiyorum. Birazcık karbonatta da tuz var ama biraz daha da tuzunu ekledim. Şimdi bunu karıştıracağım ve birazcık bekleteceğim. Çünkü karbonatın aslında görevini görebilmesi için birazcık zamana ihtiyacı var. 5 ya da 6 tane köfte çıkabileceğini tahmin ediyorum. Hala bir parça cıvık ama galeta unu işlemesi lazım. Orada ben diğerlerini yapmaya geçebilirim. Ben de yıllardır yememiştim. Ama böyle sevenlere ve şeye sorunca bunu efsane yapan şey sosu. Bu böyle bir devlet sırrı falan gibi de saklanıyormuş anladığım kadarıyla. O sosu benzettik mi benzetmedik mi bakalım. Hani burada bir iki kişi benzettiğimize inanıyorum ama size de deneteceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? Bir kere tabii ana malzemesi böyle güzel bir mayonez. 2 çorba kaşığı kadar. 3 çay kaşığı. Şimdi bu biraz çay kaşığından büyük. Tatlı kaşığıyla koyuyorum. Ama 3 çay kaşığı ketçap. Çok fazla değil.
Ki benimki biraz sert. Bir çay kaşığı hardal. Bu Alman markalarının hardalları var biraz daha böyle tatlı, onlardan değil. Ekşimsi bir hardal olmasında fayda var. Ana malzemeden bir tanesi salatalık turşusu. Ama salatalık turşusu bizim sirkeli limonlu turşulardan daha farklı olarak Alman turşusu dedikleri, hani artık marketlerde bol bol satılıyor. Biz de genelde almayın falan diyoruz ama bunun o lezzetini yapabilmek için kesinlikle gerekiyor. Bir tanesini, minik bir kornişonu küçük küçük küplere ayıracağım. Bunun haricinde yine siz ekmekte karbonhidrat iken ilk McDonald's hamburgerlerinde kapari vardı. Biz Kıbrıslıyız. Kıbrıs'ta kapari çok yetişir. Kapariyi biz biliyorduk. Gappar deriz biz. Aa, içinde gappar var diye çok şaşırmıştık. Çünkü o zaman Türkiye'de pek kimse kapari bilmiyordu. O sostaki o baş döndürücü şeylerden bir tanesini bu sağlıyor. Şimdi bunun haricinde yine bu Alman turşusundan 3 tatlı kaşığı sosun içine ekliyorum. Biraz daha ekşiliği artsın diye. Bir çay kaşığı soğan, bir çay kaşığı da sarımsak tozu ekliyorum. Bizde bunlardan yok derseniz bir tane sarımsak ekleyebilirsiniz. Bir diş. Soğan içinde zaten şimdi bir tane küçük soğan doğrayacağız. Onu eklenebilir. Biraz hafif bir acılık oluyor. Hafif acılık içinde acı toz kırmızı biberim var. Şimdi bunu da böyle güzelce karıştırıyorum. Geriye kaldı azıcık daha ekşilik ve biraz daha tatlılık. Çünkü bu sos gerçekten ekstrem acı ve tatlı bir sos. Ve böyle pekmez içinde çok değil, yarım çay kaşığı kadar pekmez koydum. Ve de bir çay kaşığı kadar da sirke ekliyorum. Turşudan aldı, sirkeden aldı, beyaz üzüm sirkesinden ve pekmezden aldı. Bunu böyle güzelce karıştırıyorum. Bu arada bu sosu hani hamburger yapmayacağım ama salatada kullanmak falan istiyorum derseniz de kullanabilirsiniz. Ayrıca ben mayonezi hazır almam Refika diyorsanız, ki biz de burada yapıyoruz zaten. Kiler bölümünün tarifleri var. Şuradan linkini koyuyoruz. Güzel mayonez yapma tarifini görebilirsiniz. Bir tane arpacık soğanı böyle küçük küçük küplere ayırıyorum. Soğan nasıl oluyor? İnsanlar işte soğan yerken kokuyor diye korkmuyorlar falan ama bu şekilde olunca çok dengeli bir lezzet oluyor. Şöyle diye ekliyorum. Sosumuz hazır ve nazır. Bir taraftan yağ ısınsın ve buraları toplayıp artık hamburger yapımına geçebilirim. Şimdi yine çok fazla ortalığı kıymalamadan falan şöyle ekmeklerim var. 2 porsiyon yapacağım. Bunlar böyle hazır satılıyordu. Böyle yarı da açık. Önce bunları bir tam açıyorum. İki tanesini böyle bırakıyorum. Şimdi geldik üçüncü, yani ara katman yapmamız lazım Big Mac olduğu için. Önce şu alttaki sağlam sosu geçirebilmesi için şu kısmı kesiyorum. Bu kısım çünkü o lezzetli sosu almayacak. Bu başı da keseyim. Bunları daha sonradan galeta unu olarak biz mutfakta değerlendiririz. Sonra bu orta kısmını kesiyorum. Bunları böyle şimdi kenara alıyorum. Hop. En son tekrar kullanacağım. Geldik köfteleri yapmaya. Çok ince olacağı için tavanın tırtıklı tarafını kullanamayacağım. Böyle daha bana plate gibi bir şeye ihtiyaç var. O yüzden arkasını çevirdim.
Ve böyle bu da bir taraftan ısınsın. Böyle bir tane buzdolabı poşetini alıyorum. Bu biraz havalısı. Hop. Şu kenarından yırtacağım. Köfteyi şöyle biraz daha, normalde hamburger köftesini fazla yoğurmuyoruz ama bu bir araya gelsin ve çok ince olacağı için şu azıcık yoğuruyorum. Ve sonra bunu bunun ortasına direkt koyuyorum. Ve bu naylonun üzerine hafif ıslatıyorum. Ki rahat rahat açılsın. Sonra bunu kapatıyorum. Şöyle küçük bir tane merdanem var. Refik adına ürün deniyorduk, oradan buldum. Şöyle açıyorum. Bunu böyle merdane yoksa atıyorum şişeyi alıp şişeyle de yapabilirsiniz. 4 tane keseyim. Şöyle yapıyorum. Bir tane böyle kabın yuvarlağıyla şöyle kabaca kesiyorum. Bunu tabii vakit olsa buzdolabında böyle yapıp dondurabilirseniz müthiş olur. Bir tane atıyorum bakayım. Olmuş mu? Bayağı sıcak olmuş yağımız. Wow! Bunlar hazır patatesler. Bu tarz zamanlar için çalışır mı çalışmaz mı diye ben de ilk defa deniyorum. Normalde hani daha belki denemelerde böyle patates kızartması gerektiğinde bız diye onu böyle hani videolarda hatırlayabilirsiniz ki. Bunlar nasıl, iyi miler kötü müler sizin için bir taraftan da test etmek istedim. Şöyle şimdi koyuyorum kavrulsun. Bu arada birileri şey demiş, sen bunun fiyatını hesaplarken Refika koyduğun kızartma yağının şeysini parasını hesaplamamışsın diye. Ama şöyle düşün, bir yağ, bu şu an fındık yağı, zeytinyağı olduğunda daha da fazla, 5 kere 6 kere kullanıyoruz. Dolayısıyla onun maliyeti böyle 5 veya 6 diye düşünebiliriz. Patatesler kızarıyor bir taraftan. Bu da artık ısındı. Köftelerimi şöyle alıyorum. Hop diye yerleştiriyorum. Sonuncuyu da yapayım. Bu böyle çok saçma gibi gelebilir size. Yani neden böyle bir şey yapıyoruz? Ama o McDonald's'ın o hissini vermiyor başka türlü olunca. Şimdi üçüncüyü koyduk. Dördüncüyü de yanına ekliyorum. Bir tanesinin peynirini yerleştiriyorum. Ne peyniri koyduk? Cheddar gibi. Aslında yani tost cheddar'ı gibi. Tam gerçek cheddar da değil. Bu alttaki ekmekleri şu hafif ısıtıp şöyle üzerine yerleştiriyorum. Ama daha sonra bunun sosunu ekleyeceğim. Bir tek şeyim kaldı. Marul. Marulu unuttuk. Hemen şurayı bir topluyorum. Aa!
Evet, şimdi göbeğin en yakıştığı şeylerden biri de galiba bu hamburger. İnce de doğruyorum. Gelelim artık hamburgerleri yapmaya. Hazır bunlar olurken bunu diğerinin üzerine, bunu da diğerinin üzerine koyacağım. Bu tavadaki lezzeti en üst katmanın almasını istiyorum. Bu ara katmanlarını da şöyle ısıtmak için şeyin altını açıyorum. Şimdi bunların hepsi burada. Önce en alt katmana bir parça sos koyuyorum. Şöyle biraz marul ve birazcık daha bu lezzetli sostan bunu yerleştirdim. Orta katmanı yerleştiriyorum. Tekrar bu lezzetli sostan marul. Çok azıcık daha sos. Ve ikincisini şöyle bir ikinci eti de yerleştirdik mi? Bu da böyle ekmeğini birazcık şey yaptık. Birinci Big Mac'imiz hazır ve nazıra. İyi miyiz? <laughs> Gözlerim büyüdü bakıyorum. Tunç'a beğendirmek de kolay değildir yani. Çift dediler ya. Bunu çift olarak hem altta peyniriyle çift kat olarak koyacağım. Ama ondan evvel şöyle bir parça sosunu arttırıyorum. Çift kat köfteli oldu bu. Çift kat köfte var. Ve hafif şeyini yaptık. Üzerine bir kat daha sos. Bu sefer turşuyu öyle değil, uzun keseceğim. Sonra köfteciye eklendi. İkinci katta ben iki katta da peynir var zannediyordum. Sonra deneyince fark ettik ki öyle değil. Bu da tamam. Gerçek bir Big Mac'imiz var ha. Battisimiz de oluyor. Bence onların standartlarında renk olarak tamam. Patatesleri kızartırken yayvan bir tepside olması önemli. Ve çıkar çıkarmaz daha ısısı üzerindeyken tuzunu eklemek gerekiyor. Şöyle rahat rahat da tuzluyorum. Hamburgerler oldu. Ben bir parça bekletiyorum sanki motor kuryenin gelme süresi gibi. Patateslerimiz de oldu. Onları tabakladık. Ortalığı temizledim. Hatta şimdi Bahar'a fotoğraf için arkasına böyle güzel ışıklar falan bile koyduk. Ondan sonra hala bekliyoruz. Bir 5 dakika daha beklerim, sonra yerim. Vakit konusunda meydan okumayı kazandım. Para konusunda da kazandım. 9 lira kıyması. Diğer her şey de aslında böyle 4-5 lira oluyor ama onları böyle az alamayacağımız için işte turşuyu falan filan. Hani 9 lira gibi genel maliyet şeysi, kullanma süresi falan gibi şeyleri de hesaplayarak hadi diyelim 18 lira desek 18 liraya iki tane canavar gibi, hatta bir tane de fazla köfteli bir şeyimiz, Big Mac'lerimiz oluyor ve boylarının ne kadar farklı olduğunu birazdan göreceksiniz. Aynı gibi geliyor insana ama bayağı farklı.
Çay içtik, geyik yaptık, Instagram videolarımızı çektik, kapak fotoğraflarımızı çektik. Gelmediler. Yani insanlar geç kalmadı Allah için çünkü bir saat demişlerdi. Ama ben size bunu artık daha fazla yedirmeden duramayacağım. Bayağı soğuyacak çünkü. O zaman ortasından kesiyorum. Kim deneyecek? Tunç sen mi deneyeceksin? Hadi bakalım gel. Şimdi biz bu oğlanı zayıf ve yakışıklı aldık. Çok beğenen oluyor. O yüzden yakında şişmanlatmamız gerekiyor. Buyurun. <laughs> Buyurun. Sen yemedin bundan değil mi? Hiç yemedim. Sosu benzemiş mi?
Aynısı olmuş. Mükemmel tadı. Bence gerçeğini geçmiş tadı.
Apaçtı.
Efsane.
Şu an itibariyle 1 saat 12 dakika oldu. Ve az evvel Burak aradı. Dediler ki henüz çıkmamış gözüküyor. Dolayısıyla ben kendimi hükmen yenmiş bir tenisçi gibi hissediyorum. Güzel hissediyor muyum? Küçük minik eteğimle falan. <laughs> Ondan sonra aslında yan yana ikisini görmek istiyorum. Ama bu an itibariyle kendimi kazanmış kabul edebilirim sanırım hocam. Biz hala burada olursak şu an çünkü akşam itibariyle saat 6 oldu. Sizle paylaşacağız. Paketimiz geldi. Akşam tam 1 saat 40 dakikada geldi. Ekibi zar zor durdurdum. Bir tanesini yemedik. Ama patatesler falan gitti. 2 saat 10 dakika falan oldu. Bundan iki tanesi 40 lira ediyor. Bundan iki tanesi 19 lira ediyor. Bu arada bizimki de bekleyince hazır olmuş burger gibi olmuş. Genelde böyle tadımlarda bizimkinin lezzeti çok daha fazla uçuyor. Bunu uçmasın diye bayağı uğraştık. Gerçekten aynı lezzeti galiba yakaladık.
Köfteden çok fark ediyor biliyor musun?
Evet.
Yani bu lezzetli bir köfte. Yani şey bunu yediğinde hani ben büyük Big Mac için bu arada. Evet Big Mac yiyorum ama hani daha lezzetli, normalden çok daha lezzetli bir Big Mac yiyorum oluyorsun hocam. Ellerine sağlık.
Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz bir an evvel olmayı unutmayın. Bunlardan daha çok yapmak istiyoruz. O da ancak sizin sayenizde olabilir. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.